Make the ground shake.
Merhabalar Pro Gaming takipçileri, ben Alper. Bugün yepyeni bir video ile daha beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeni serimiz olan Stranded Deep'e başlıyoruz. İsterseniz başlayalım hemen arkadaşlar. Stranded Deep'e. Bu arada facecam yakıyor. New game diyelim, fazla uzatmadan yes diyelim ve hemen gidelim oyuna. Şu anda ses gelebilir, kusura bakmayın. Hemen oyun içine kısacağım sesi. Neyse arkadaşlar, şimdi biraz ses fazla gelebilir, kusura bakmayın. Neyse hadi başlayalım. Biz şimdi zengin iş adamıyız, tamam mı arkadaşlar? Biz uçakta kaza yapıyoruz ve hayatta kalmaya çalışıyoruz. Dedi ki serviste kokteyl yap kendine. Selamun aleyküm pilot amcalar. Cevap yok, tamam anladım ben. Neyse hemen kokteyl yapacağız ve craft sistemi oyunda. Şahane kokare diyelim biz ona arkadaşlar. Neyse ne diyor, basılı tut dedi, hemen kokteyl yap. Hoppa. Çakmağı yak bizi, aldım takı taşını vur takma. Şimdi al E'ye. İç abi. Oh yarasın. Yarasın yarasın. At suyu gibi işte maşallah. Ne diyor? Yerine otur ve seyahati izle. Bu arada laptop marka Alzoner. İnternetten araştıracağım bakalım var mı öyle bir şey. Yoksa şey mi? Default mu? Yani fake mi? Neyse. Bu arada bir uçak kazası arkadaşlar. Hemen uçak kazasından bir adaya verdik. İnşallah güzel bir ada çıkar arkadaşlar bize. İnşallah. İnşallah inşallah diyelim hemen. Ve öyle bir yere çarpacağız ki. Hemen çarptık. Şu anda suyun içindeyiz arkadaşlar. Yüzüyoruz ve pilot amcalar ölmüş. Aa, ben seni sevmiştim. Sen neden böyle yaptın? Hemen ve ekranı Tuglay. Tamam abi. Zıpla zıpla çok felaket tutuyor ya. Neyse şuraları bir atlatalım hele. Ve uçak bizi çekme. Çekme, çekme. Yeni serimiz Stranded Deep. Ve böyle bir adaya geldik.
Bu ne şimdi? Oyunun sesini kısalım biz arkadaşlar hemen oyun içinde. Kısık zaten sıfırmış. Aa, reset apply mi? O ne lan? Ses gitti lan. Ana! Oy, dünya varmış la ya. 2 saattir bunu arıyorduk. Bunu arıyordum ha. Neyse hadi adaya gidelim de abi. O, ne yapıyorsun lan? Abi bu nasıl ada ya? Bey. Abi hiç beğenmedim adayı. Bir dakika daha bakmadık da dur. Bol bol şeylere benziyor gerçi. Oo iyi. Bunlar ne? Bu ne lan? Abi ada küçük mü? Yukka. Güzel. Bir tane şey. Ha burada bir tane. O ne lan? Arabam. O ne lan? Bir, iki batık. Birinci, iki tane batık. Üçüncü batık. İyi ya, ağaçlar bol ama ha. Fena değil. Ama ada küçük derken ya buraya. Yok abi iyi iyi. Burada da bir tane var. Burada da var bir tane. Yok ya iyi iyi, güzel güzel. Fena değil. Güzel bir adaya düştük diyebiliriz. Ve oyundaki en tehlikeli düşmanımız köpek balığı olacak. Neyse botumuzu burada bırakalım arkadaşlar. Neyse hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar biz. İsterseniz adaları gezelim bakalım. Chase bulabilecek miyiz? Toolbox bulabilecek miyiz? Buna gezelim. Shift'le hızlı koşuyoruz hemen. Koş abi. İlk batığımıza geçelim. İnşallah vardır. Diyelim ve yok. Aha var. Kilitli mi bu yalnız? Aha açıldı mı? Kilitli. Ama burada buldum. Teknoloji tasarım. Aha buldum. Bu ne? Benzin bulduk lan. Bey, bula bula benzin mi bulduk lan? <laughs> Allah'ım ya. Bula bula benzin bulduk abi. Köpek balığı gelir falan şimdi biraz sudan uzaklaş. Denizin altı mükemmel ama arkadaşlar. Ve öbürüne gidelim hemen. Köpek balığı ortalıklarda yok. Tamam.
İlk bölümde sıkıntı olaylara karşılaşmayalım çünkü arkadaşlar. Evet, denizin altı bu. Vay. Güzel. Ve chest. Chest bulduk. Bir tane chest bulduk. Hadi Allah. Kırmızı olsun ve abi silah. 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 Oh yeah. Silah bulduk lan. Ana. Arkadaşlar silah buldum. Hadi hayırlısı bakalım. Hadi hayırlısı be. Güzel be. Silah bulduk. Benzin bulduk. Daha var galiba. Aa, onda gerçi içinde biraz daha var mıydı? Dur ya arkadaşlar, hemen böyle gideyim ben, köpek balığı var diye sıkıntı olaylarla karşılaşmak istemiyorum doğrusu da. Var var, evet var bunlar. Biraz daha chest var. Olması lazım chest bunda fazla. Evet ve yine kapıdayız. Ve yine bura. Abi ben nefes alamam ki yalnız. Çıktık. Suyumuz, bir tane su bulduk. Çok güzel. Şimdi bir tane daha girelim. Ölüyorduk lan. Bir tane daha su bulduk. Güzel. Çok güzel abi. Tamam. Tamam. Köpek balığı var mı lan ortalıkta? Yok. Şimdi basabiliriz suyun altından. Suyun altı çok güzel arkadaşlar ya. Bayıldım. Güzel. İki tane daha batık var. Şunlardan da bir güzel bir şey çıksa 10 numara olur ha. Aa, bir tane daha. Yok lan, bu chest değilmiş. Aa, buldum. Toolbox da dur. Biraz nefes alalım. Şimdi girelim. O ne lan? El feneri bulduk. El feneri bulduk. Abi. El fenerini bulduk. Ve bunda da bir şey olsun artık. Hadi. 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 Ya bunda da olmasın bir zahmet. Abi. Çok zengin bereket bir şey bulduk yalnız ha.
Güzel. Güzel. Abi mükemmel bir adaya düştük yalnız ama. Ha. Küçükmüş de kendisi küçük. İkisi büyük. Kardeş. Diyelim hemen abi. Şöylelikle botumuzun içine gidelim abi. Hemen stick falan toplayalım çünkü öbür bölümde craft falan yapacağız. Bu arada açlığımız nasıl abi evden? Ha, bir tane coconut lazım. Eggs var mı? Çakımız var. Hadi bir tane coconut yiyelim. Patates ağaçları var. Yukkaları var. Şey var. Bir sürü şey var. Coconut falan var. Bu ağaçta coconut. No. Bu ağaçta coconut. Yes. Yes. Vur şuna. Vur şuna. Güzel. Evet, bir tane coconut içelim ve yiyelim. Hemen abi. Şimdi şöyle çakıl taşımızı kıralım. Güzel. Bir tane vurduk mu drinkable dese tamam. Şimdi bir içelim. Oh. At onu yere. At lan. Oğlum yere atsana ya. Uğraştırma bizi 2 saat ha. Çakımızı kıralım abi onu da. Hayatımızı Hindistan ceviziyle korumaya çalışacağız arkadaşlar. Hindistan ceviziyle. Şöyle. Coconut atlayalım ve yiyelim. Oh. Götür götür. Güzel. İki tane stick koyalım. Botumuzda saklayacağız her şeyi. Benzini falan botumuza koyalım. Öbür bölümde craft falan yapacağız. Şey olayı varmış abi. Bota şey yapabiliyorsunuz. Motorlu bot. Yani jet yapabiliyorsunuz motoru. Ay botu. Ben benzin buldum. Bir tane engine bulsak, motoru bulsak var ya. Yapılabiliyormuş. Arkadaşlar. Neyse. Hemen botumuza geçelim biz. Botumuza geçelim arkadaşlar. Oyun çok güzel arkadaşlar. Yeni serimiz bu. Ben Mortal Kombat'a başlamayacağım. Çünkü Mortal Kombat bilgisayarı biraz yavaşlattı. Mortal Kombat. Sildim abi. Aa, bu arada elektrik balığı. <laughs> Hemen botumuzun içine şöyle girelim. Hop. At abi Q. Güzel. Şunu da taşı da at. Benzini de at oraya. Emaneti atalım mı? Bence atmayalım. Bir tane şundan suyumuzu içelim ve bölümümüzü burada bitirelim bence arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuz böyle. Stranded Deep oyunu kaydediyoruz hemen. Arkadaşlar Stranded Deep'i beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Pro Gaming'e abone ol. Bir dakika arkadaşlar, hemen tablodan çıkalım. Pro Gaming'e abone olmayı, likelamayı ve paylaşmayı unutmayınız. Diğerki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Takipte kalın. Bye.